Oluyor.
Ben bir şey yaşadım abi. Yine aynısını yaşayan da var. Ee, aynı bu rahatsızlıkta hayvanın boğazına şey sıktım. İnsanlarda boğaz spreyi var ya.
Hmm,
Ve o hayvanın sesi kısıldı.
evet.
Aynı şeyi bir iki arkadaş daha yaşamış. Yani ondan sıktım. Andorex miydi? Yani o, o grup yani bizim sıktığımız.
Tolerex gibi falan.
He, onun gibi ama fısfısı. Ee, bu bir tesadüf müdür yoksa
Yok zaten üst solunum yolu hastalığı olduğunda ses telleri falan da hayvanda kısılmalar olabiliyor.
bu
Veya ciğerlere iniyor. Ciğerlerde de aynı böyle bir sıkıntı oluyor. Ses kısıklığı gibi, sesi çıkmıyor gibi. Bu tür sesler de
Benimki de var.
o hani küllü
olabiliyor.
Benim ballıda var şu an.
küllü dediğim vardı ya, o hayvanın ses kısıklığı aylar sonra biraz düzeldi. Ama e, bir provaya götürdüm onu. Denge yoktu küçük.
Nefes yapmaya başladı.
İlk başta bir şey yoktu. İkincisinde beş dakikada hayvan ağzını açtı.
Morarmalar olur. Hem ağzını açar hem morarmalar olur. Orası. Ciğerler artık bazıları iyi tedavi edemezsen ciğerlerde bitme oluyor. Difteri dediğimiz aynı boğazda,
Hiçbir şey yapamadı hayvan.
Ona ne uygulamamız lazım?
solunum yollarında efendim demin dedim ya işte o Baytril ilacı iyi geliyor onlara.
Ona ne uygulamamız lazım?
Baytril.
Sus olarak mı sıkayım ağzını? Ben iğne olarak vuruyorum ama
Ya onun bir önceden onun bir şeyi vardı. E, Böyle sıktığın zaman ağzına aynı böyle sabunlu şeyler gibi, el sabunu şeyler gibi ağzına basıyorduk. Üç.
ben burada veteriner arkadaşa özellikle ta Samsun'dan getirttirdim. Ee, bu asitol yani temizleyici, gırtlak temizleyici gibi.
Hmm.
Bu YouTube'da daha önce görmüştüm gırtlak temizleme olayını.
Hmm.
Evet, evet.
Ona bunu kullan hani e, soluk nefes borusu olduğu için ciğerlere inmesin. Dezenfektanı işte düşün. Şey bir ilaç ama şey mavi şişede.
Hmm.
Daha ne kadar şu kadar ancak büsbütün duruyor hala.
Ya işte ağız yaralarında falan kullanılan o insanlarda da kullanılan he, bir mavi ilaçlar var.
Mesela ondan da sıkıyorum ama evet, antiseptik mi bir su var. Ondan, ondan bile getirttirdim.
Ağız yaralarının içlerinde falan kullanıyor.
Özellikle.
Bunları da kullanabilirsin orada.
Şimdi bu <clears throat> çiçek aşısından on beşinci gün yaptı bu nefesi.
İşte bak o çiçekten bazen çiçek hayvanın içine atarsa hayvanda ölümler bile olabiliyor. Dışarı atamıyor.
Çiçek yok. Yani çiçek yok. Ben bu sene hiç iki hayvanım var diye çiçek aşısı yapmamış.
Patlama yapmıyor.
İtman bile vermeyeceğim diye sabrettim. Bekledim.
Evet.
Çiçek aşısını yaptık. Silmede olmadı. on beşinci gün ballımda nefes yapmaya başladı. Sesi kısıldı. Öterken böyle e, kısık sesle kaldı.
Yerinde, üşütmeler de hepsinde oluyor işte.
İtman verdik. İtman verdik Mehmet Ali abiyle. on on beş dakika falan.
Evet.
Bayağı bir nefes yaptı ama güzel. Aradan on beş yirmi gün geçti. Tekrar etmedi. Yine nefes yapıyor ama hırsı şeyi işte eşlemelerde tavukları on tava at, onun da günde on defa bozulacak şekilde.
Evet.
Boşu da yok. Yumurta yatırdım. Şimdi bakıyorum neresi böyle kümeste seveceğim böyle. Karşımda karşı karşıya haşır haşır ettiğini hissediyorum ya. Hani, hani hayvan şimdi hırıltı gibi değil.
Gürültü var yani.
Sadece nefes.
Koa hastası olmuş adam nefes alamaz ya, böyle hışır hışır eder ya, onun gibi
Evet.
Ya bir etkisi kalıyor sanki onun.
nefes çok acayip nefes var.
Ya işte şimdi bunu ben şöyledir böyledir demeyeyim de yani şimdi diyorum ya, sen onunla beraber olduğun zaman hayvanla işte bu sonuçta üst solunum yolları hastalığı.
Çiçek aşısının onun beşinci günü yaptırdım. O zamana kadar hiç böyle bir şey yok.
Yani onunla ilgili bazı zamanlarda veterinerlerden de ilaç alıyoruz. Artık son yıllarda bize ilaç yazmıyorlar. İşte bazen diyoruz ki ya doktorum, aile hekimlerimize bize de bir antibiyotik yazın. Yok yazamam işte ya hayvanlarda kullanacağız falan. Siz hayvanları düşünmüyorsunuz falan. Yani yine de yazmıyorlar da hayvanlarla ilgili ilaçlar var. Şimdi bağırsak hastalıklarıyla ilgili var. Şerit dediğimiz içerideki bağırsaklardaki dolaşan e, şerit bakteri hastalıklarından ilgili onlar da var.
Tam da onu soracaktım bir soruda. Kaç ayda bir yapılmalı? İç parazit ilacı.
Ya çok yapmak da faydalı değil. Yani şimdi insanoğlu her üç ayda bir veya altı ayda bir parazit ilacı mı kullanıyor? Kullanmıyor. Ama ama şimdi biz dışkılarında biz dışkılarında hayvanın vücut yapısında veya işte anatomisinde hissediyoruz zayıflamaları, ne bileyim pislediği zaman pisliğini veya şerit dediğimiz malzemenin hayvanın affedersin arka tarafından aşağıya doğru uzadığını görüyoruz.
Ama abi onlar dışkıları yiyorlar ya.
Ha, bu hayvanda şerit var. Onun için şerit hapları işte birkaç tane mesela kontil yarım olarak kullanılıyor.
Kontil mi diyorsun?
Büyük hayvanlarda da kullanılıyor. Şurubu da var. Onu da kullananlar var. İşte birkaç tane daha markalar var. Hepsi birden aklıma gelmiyor şu anda. Yani birçokları şeritlerle ilgili, iç parazit hastalıkları ile ilgili kullanabiliyor.
Yani bunu düzenli olarak işte atıyorum üç ayda bir diyen var, altı ayda bir diyen var.
Ya ben öyle bir şey hissettiğim zaman kullanıyorum. Hayvana şimdi çok ilaç kullanmak çok sağlıklı yapmıyor hayvana. Hasta olmayan bir hayvana ben şimdi neden ilaç vereyim veya neden bir e, antibiyotik veya işte ne bileyim bir şerit kullanmak için ilacını kullanayım.
Niye yapıyorsun?
Yani gerek yok. Hayvanda bir şeyler eğer hissediyorsun zaten diyorum ya biz hayvanları kendimiz ilgileniyoruz. İyi bir bakıcıyız yani. O zaman hayvanla beraber olduğun zaman ondaki eksikleri görebiliyorsun. Gördüğün zaman ona göre bilgi birikiminden tecrübe ediniyorsun veya bakıyorsun işte. Durum böyle.
Yine güzel bir konu abi. Tam da şimdi bizim Facebook grubuna e, sen de eklendin. E, Hint horozları Fatsa'da e, orada biri atmıştı. Hani bana paylaş demişti. Felç geçirme gibi bir durum oluyor horozlarda. Bir anda iki ayağı tutmuyor. Yavrulardaki hariç. Yani yavruyken gelişim döneminde oluyor da bir de yani yetişkin horoz on altı aylık falanmış. İki ayağı birden tutmuyor böyle. Yürüyemiyor. Ona ne yapılabilir?
O işte demin ki bahsettiğim gibi esasında vebanın türleri var. Bir veba hastalığı o.
İki ayağın birden tutmaması mı?
Yani ayaklarında şimdi müsabakadan gelir, müsa-, müsabakayla ilgili gelir, o ayrı bir şey.
Yok öyle bir şey yok. Heh.
Ama bir de böyle hayvanın sallabaş dediğimiz veya boyun dönmesi veya at kafa dediğimiz kafa modelinin böyle bu şekilde aynen böyle öne doğru dönmesi veya ters dönmesi veya o tür işte denge kayıpları, bu tür şeyler vebanın etkileri. O tür şeylerde yüzde seksen, yüzde doksan etkili bir şey olmuyor. Ne yapacaksın? Serbest bir yere hayvanı bırakıp, kendi halinde bırakıp, doğa her şeyin ilacı, kendi kendine kendini düzeltirse iyi. Ama belli bir yerden sonra o tür hastalıklarda da verim alamıyorsun. Yani, ya şimdi onları veriyorsun ama işte dekort, güzel, bunları yapman o vebayı düzeltmiyor.
Dekort hap diyorlar. Flortek iğne, florterma.
Ne diyorum? Veba hastalığı gelmeden önce sen buna bir e, baştan engel hani olacaksın. Geldikten sonra bazı hayvanlar var. Bak kendisi ölmüyor. Kendisi vebalı oluyor. Kendisine bir şey olmuyor. Ölmüyor. Etrafındakileri hep hasta ediyor. Vebanın taşıyıcısı oluyor. O on artık bağışıklık kazanmış.
Evet.
Anladın mı? Şimdi o hayvan da mesela bir ağır bir hastalık geçiriyor o ara.
Virüs gibi işte.
Veya işte bir ağır bir müsabaka geçiriyor. Onun peşinden hemen öyle oluyor. Vücut zayıf düştüğü için. Onların tedavisi zor yani.
O, o tür hayvanları tedavi etmeyeceksin aslında. O tür hayvanları keseceksin. Piyasadan temizleyeceksin. Neden? Şimdi o arkadaşın hayvanı o hastalığı geçirdi. Kullandı ki şu şu ilacı.
Gördün değil mi abi videoyu?
İyileşti, gördüm. İyileşti. Hani geçmiş olsun değil mi yani? O kişiye göre değil. Herhangi birimizde. Bende olsun, sende olsun, onda olsun.
Hmm.
O hayvanı iyileştirdin. İğne yaptın, bir şey yaptın, bir hap kullandın, iyileşti. Şimdi sen onun hastalığını bildiğin için yarın sen bunu piyasada satacaksın. Ama ben sana o horozun hasta olduğunu bilmeyeceğim, alacağım. O ondaki veba gelecek benim kümesime konacak.
Evet işte dedim ya, taşıyıcı oluyor dedim ya.
Komple benim mahvedecek. O hayvanı başkasına zarar vermemek için imha edeceksin.
Öyle oluyor.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Bunlar olabilir.
Yani onu iyileştirmeye çalışmayacaksın. Onu o hale gelmeden önce aşılarını yapacaksın düzenli.
Heh.
O duruma düşürmeyeceksin. Düştüyse de tedavi edip ayağa kaldırdıktan sonra zaten ondan bir verim alamazsın. Maç maç yapamaz o hayvan.
Etkisi kalır mutlaka.
Bu ne olacak? Bu hayvanı sadece düzelttim, en azından paramı kurtarayım deyip piyasaya satıp da başkasını da mahvetmesinler. Bu tür hayvanları ben olayım sen olayım kaybedeceksin. Yani ben civcivken bile acımam yani.
Şimdi bugün
Civcivlerim büyüyor. Bir haftalık on günlük olmuşlar. İçinde bir iki tane kanadı düşmüş, yürüyemiyor. Yarın öbür gün ölecek belli. Ben o hayvanı hemen imha ediyorum.
şey bugün Mehmet Ali abi
Ha birisi civciv istiyor. Onun yanına bir tane donuk atarım, satarım. Ama bunu yapmanın bir anlamı yok.
bugün Mehmet Ali abi anlattı.
Yarın on civcivi ziyan etmeyeyim yani.
Eğer dedi bir hayvan dedi ilk altı ayına kadar gelişmediyse dedi ya hani biz bir şeyler yerken heh,
İyi gelişmesi lazım dedi. İyi bakım yapman lazım dedi.
Beraber büyüyecek. İçinde yanı günlük kalanlar var. Mehmet Ali de onları da bize hediye ediyor.
küçük <laughs>
Al sen bak büyütürsün hesabı. Bu bunun yavrusu, bu bunun yavrusu. <laughs> Bu da bizi kullanıyor arada.
ya küçük kaldıysa dedi hani onu ben şey yapmayacağım.
Biz büyütüyoruz.
Ya öyle hayvanlar, hastalıklı büyüyen hayvanlar yani ileride çok yani randımanlı olmuyor.
Uğraşıyorsun Vermez. Ye, verdiği yavrudan da bir şey yok abi.
Müsabakalarda randımanlı oluyor. Bu tür şey oluyor yani.
Şimdi kanı ondan diyorsun, yavru alırım diyorsun. Verdiği yavru da küçük küçük oluyor.
Evet öyle oluyor.
Yavru, yavru bile alınmıyor.
Hastalık onun vücuduna işlemiş oluyor.
Yani şöyle düşün. Bir insan diyelim ki geninde bir ellilik bir adam.
Evet, evet.
E, eşi de o kadar.
Evet.
Bu adamdan bir seksen adam çıkmaz.
Belki dedesine çeker. <laughs> Allah Allah.
Yani
Ama o belki
Yani.
belki o belki istisna işte o başka.
istisna, istisnalar kaideyi bozmaz.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi ben geçiyorum şöyle. Horozun görmediğini nasıl anlarız abi?
Görmediğini.
Yani doğrudan gözde fiziksel bir şey varsa onu anlıyoruz da. Bazen görünürde bir şey yok ama görmüyor horoz. Nasıl anlıyoruz görüp görmediğini?
Bakar gibi bir şey.
He, bakar kör gibi.
İki gözünde mi bir gözünde mi veya işte ortada kalıyor falan gibi mi?
Yani be-,
Şimdi müsab-
Tepe, tepe göz gibi
be-, mesela
müsabaka esnasında görmeze girebilen hayvanlar olabiliyor.
oluyor.
ya da provada bir çizikten mesela. Yani görünürde pek bir şey yok ama
Yani gözünde hiçbir şey yok.
fiziksel bir şey yok.
Yok.
Evet.
Ama görmeze işte herhangi bir yerine bir kafa tarafından falan bir travma gibi bir el geldiğinde bu tür şeyler olabiliyor. Görmediğini nasıl anlayabiliriz dersen o görmeyen taraftan horoza da dönemez. Veya işte bu taraftan da görmüyorsa bu sefer ortada kalır. Hiçbir yere bir şey olmaz. Bazı Hint horozları ağzını böyle horozu arar hırsından, görmüyor bir şeyi.
Bir...
Gider barandalara, bazıları barandalara vurur kendini falan.
Hmm.
E, sahibi de anlar bunu yani, görmüyor bu hayvan. Ona göre müsabakadaysa ona göre hareket etmesi lazım.
Gidiyorlar falan göz kaygılı yaşıyor. Ezbere dalar abi. Ben bir şey yakalayacağım ağız ucuyla da yapacağım.
Sahibi bilecek. Evet, herkesin söylediği gibi en son söz şu. Yani horoz müsabakalarda sahibi horoz ile birlikte olacak. Konu bu.
Konu bu. Abi ben çok teşekkür ediyorum. Zorlu bir süreci geride bıraktık. Yani, e, seksen soru, ayrıca başka ek sorular.
Evet.
E, yani arkadaşlar bugün öyle bir şey oldu ki bir gibi geldim ben buraya Perşembe'ye. Bir dışarıda bir video çektik yirmi dakikalık, e, orada.
Evet.
Ondan sonra geldik, bir çay içtik. Buraya geldik, birkaç bölüm çektik. Sonra gittik yemek yedik. Sağ olsun arkadaşlar, abiler. E, saat kaç oldu şu anda?
Dokuz. Dokuz.
dokuz mu? Yani birden dokuza kadar sekiz saat abi bugün seni esir aldık. Hakkını helal et.
Estağfurullah.
Aynı şekilde Erkan abi de e, bu saate kadar normalde açık tutmazsın herhalde burayı.
Akşam ezanı okundu mu kapatayım.
Yani Erkan abi de burada tuttuk her anlamda. Mümin'e de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
E, şimdi ben haber vermedim aslında kimseye. Hani bireysel görüşme yapacağız diye.
E, heh.
İş çıkışı uğradım. Dükkan açık olduğunu görünce geldim.
Sonra bayağı bir gelen giden oldu. Güzel de oldu.
Evet, duyan arkadaşlardan da gelenler oldu bayağı.
E, Allah razı olsun. Abi çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık.
Yani et, e, meraklı, hevesli arkadaşlara bir şeyler bildiklerimizden bir şeyler verebildiysek ne mutlu. Bu konudan dolayı senin de bu ilgi alakandan dolayı sana da ayrıca teşekkür ediyoruz. Yani herkes bu işe bu kadar hayvanın çok gagası mı böyle tüyü mü şöyle bu soruları bile düşünebilmek senin de bir hayvansever olduğunu gösteriyor yani.
Allah razı olsun abi. Ben Ya aslında her iş böyledir ya, bir emek var mesela.
Evet. Ne emek var.
Hani burada ha, ben zevk alıyorum. Yani saatlerce konuşsam o kadar hoşuma gidiyor.
Size şimdi bu soruları sormanız, bu e, video çekimlerine, işte
Heh.
Evet.
horozcuları, bu işle ilgilenen, bu işe heves edenleri aslında bir araya bağlamak, insanları birbirleriyle tanışmaya vesile olmak. Mesela ben iki arkadaşı bugün bu çekim sayesinde tanıdım.
Evet.
Yani Salih abiyle zaten tanışıyorduk da hadi beraber olduk. Bugün de o arkadaşlar onu görmeye gelmek bahanesiyle benim buraya geldi.
Evet.
Aynen öyle.
Orada onlarla da bir dostluk edindik. Bak adam bana yarın on beş tane yumurta gönderecek. Bu
<laughs>
Heh.
yumurtaları yatır diye.
Evet.
Belki farklı bir kan hayvan damar edecek.
Tavuk da gönderecek sana.
Belki de parasıyla alamayacağım bir hayvanlar.
Evet.
Ya dostluk, arkadaşlık çok önemli yani.
Yani nereden nereye var? Bu sen olmasaydın belki bugün bu şartlarda biz burada olmayacaktık. Yani bunu yapmak da çok önemli bir şey.
Bir vesile oluyor.
Yani senin yaptığın bizim yaptığımızdan daha zor bir şey.
Tabii
<laughs>
Aslında daha güzeli.
güzeldi.
Allah razı olsun.
Ya da daha güzeli.
Mehmet Ali ile falan tanıştı.
Yani
Herkesten yavaş yavaş tanıştı.
yani bizim tanışmamız, ben hocama iki yumurta gönderdim.
Yani gittikçe yelpaze.
İki yumurta nereye geldi?
Yani
<laughs> Yani e, hepsi bir şey oluyor, vesile oluyor.
Bak şimdi. Evet.
Daha kim bilir ne insanlarla tanışacağız.
Tabii.
Allah izin verirse.
diyorum bu, bu işin dostlukları güzel.
Allah sağlık sıhhat ömür versin ama herkese de şunu versin. Arkadaşlar, bu hayvanlara bakan arkadaşlar. Önce hayvanlarınızı severek bakın.
Evet.
İsteyerek bakın. Birbirinden ayırmayın. Bu kötüdür, bu iyidir diye yapmayın.
Evet.
İyi olmayanı da hani tabii ki yem parasını çıkarayım diye düşünüyor.
Yani şu
Herkes bir şeyleri satayım edeyim istiyor ama bunun hiç çok parasına düşmeyin. Bunlar kanı bozulmamış hayvanlar. Bozulmasın.
yani Hint,
Bozmamaya bakın.
Biraz zevk işi, keyif işi bu.
Hint horozu özellikle bakın hep söylüyorum. Asil bir hayvan. Yani ben ben aslında şu yani yıllardır bir bakıcı olarak ne diyorum?
Asaleti bozulmasın yani.
Yani bunun şöyle devletimiz tarafından da bak bunu yok demiyorum.
Evet, evet.
Bizim arkadaşlarımız arasında bu işin farklı boyutlarında düşünen arkadaşlar da var ama biz şöyle devlet bu işten ne bileyim bunu e, numaralandırsın, e, ne bileyim kayıtların altına alsın.
Bunun bozulması lazım.
Yani bu müsabakaları belli bir etkinlik halinde aynı deve güreşindeki, boğa güreşindeki gibi belli bir periyodik bir arayla en azından kalitelerini, satıcılıklarını veya arkadaşlar dışarı ülkelere satanlar var. Bu işten geçimini yapan arkadaşlar var. Bu hayvanların kalitesi meydana çıksın diye bir at yarışında atın hızlılığı, koşuculuğu ne kadar önemliyse bu hayvanlarda da bu özellikler var. E şimdi bunu bu sefer vay bizi cani gibi hunharca işte bunlar. E bunu biz öğretmiyoruz. Bunun yapısında var bu. Şimdi beni etkileyen konulardan bir tanesi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bir at. At şimdi bak hayvan merakından dolayı. At çıktı. İngiliz bir atı.
E, bugünkü tarihe kadar bin dokuz yüz yetmiş üç elli yılın üzerinde e, bu atın rekoru tanınmamış. Yani bu atın rekoruna yaklaşabilen bir at bile olmamış. İngiliz Sekreteriyat diye bir at, İngiliz atı. Bu atın yarışmalardaki derecesine, yani en yakın rakibine otuz beş boy, otuz dört boy farkla birinci gelmiş bir at. Ha şimdi diyeceğim bir at. At deyip geçme işte. Bu bir hayvan. Bu hayvanın bir özelliği. Sahibi de işte tarihte böyle bir hayvan yetiştirmiş.
Efsane olmuş zaten.
Efsane olmuş bir at. Ha şimdi defalarca bunun filmini seyrediyorum mesela. Hoşuma gidiyor. Son sahnelerde atın deparı, koşması, hızı, sürati. Bu Hint horozu yetiştiriciliği de böyle bir şey. Yani bunu biz yetiştiriyoruz. Biz bunun meraklısıyız. Biz bunu birbirini sakat etsin diye, yani sokak dövüşleri gibi yok veya bundan bir rant kazanalım gibi düşünmüyoruz yani.
Şurada dövüş öğretmiyor. Özlemeyiz.
Ama işte günümüzde bazı arkadaşların da çiğliklerinden mi desem ne desem bu işlere bizleri hani horoz kumarbazı gibi, horoz dövüşçüleri gibi nitelendiriyorlar. Ben bunu kabul etmiyorum şahsen. Bunu da ayrıyetten belirtmek istiyorum. Sizlere saygı, sevgiyle selamlıyorum. Her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Ee, hepinizin ağzına sağlık, elinize sağlık. Teşekkürler.
Evet, çok sağ olun.